Arkadaşlar öncelikle her zamanki gibi problem çeşidinin dinamiklerinden biraz bahsedeyim. Arkadaşlar genelde bu problem çeşidine tablo çizeceğiz. İşte A kişisi olacak, B kişisi olacak. Mesela A kişisinin atıyorum yaşı X, B kişisinin yaşı Y olsun. İşte bu bugünkü yaşları olacak. İşte mesela diyecek ki 5 yıl sonra. 5 yıl sonra A kişisinin yaşı X artı 5 olacak. B kişisinin yaşı Y artı 5 olacak. Bu şekilde yaşlarını yıl geçtikçe artıracağız. Veya işte diyecek ki 7 yıl önce. O zaman mesela A kişisinin yaşı X eksi 7 olacak. B kişisinin yaşı Y eksi 7 olacak gibi. Yani bu şekilde tablolar çizerek adamın dediği şeyleri denklem haline dönüştürmeye çalışacağız yaş problemlerinde genel olarak. Tabii bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi şu. İki kişinin yaşları arasındaki fark hiçbir zaman değişmez. Yani şöyle bir aile bireyleriniz arasındaki yaş farklarını bir düşünün. Hiçbir zaman değişmiyor, öyle değil mi? <clears throat> Sallıyorum babanızla aranızda mesela 25 yaş varsa o 25 yaş hiçbir zaman değişmiyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla iki kişi arasındaki yaş farkı hiçbir şekilde değişmez arkadaşlar. Onun dışında bir de şeyi çok sıklıkla kullanacağız. Yani bir grubun yaş ortalamasının ne kadar artıp ne kadar azalacağı durumunu. Yani mesela atıyorum 3 kişiden oluşan bir grubun, 3 kişilik grubun yaş toplamı mesela X ise 4 yıl sonra her biri 4 yaş alacağı için, 3 kişi olacağı için 4 çarpı 3'ten x artı 12 olur. Yani 12 artar. Veya önceye gidecek olursak 7 yıl önceden bahsedelim mesela. 7 yıl önce bu 3 kişinin yaşları toplamı her biri 7 yaş geriye gideceğine göre 3 kişi olduğuna göre 3 çarpı 7'den 21, yani x eksi 21 azalacaktır. Yani 21 kadar azalacaktır yaşları toplamı diyebiliriz. Yaşları toplamı kişi sayısına bağlıdır ama yaş ortalaması kişi sayısına bağlı değildir arkadaşlar. Yani bir grup kaç kişilik olursa olsun. Atıyorum bugün yaş ortalaması 10 ise 5 yıl sonra 15 olacaktır. Ama kişi sayısının hiçbir önemi yok. İster 10 kişi olsun, ister 100 kişi olsun. Ortalama da direkt geçen yıl kadar artar, geçmişe gittiğimiz yıl kadar azalır diyebiliriz. Evet, onun dışında başka da değineceğim şeyler zaten soru içerisine denk gelecek. O zaman birlikte değiniriz. Peki devam edelim. Sorularla başlayalım. 4 arkadaşın bugünkü yaşları toplamı 36. Bu 4 arkadaşı 4 yıl sonraki yaşları toplamının kaç olacağını bulunuz. Bugünkü yaşları toplamı 36 dedik. 4 arkadaş 4 yıl sonra diyor. 4 çarpı 4'ten <coughs> kaç artacak o zaman yaşları toplamı? 16 artacak. 36, 16 daha 52 yapacak diyebiliriz. Güzel. 3 yıl önceki yaşı 18. Şu anki yaşı o zaman 18 artı 3'ten 21 ve 6 yıl sonraki yaşını soruyor. Bir daha 6 ekleyeceğiz o zaman. 21 6 daha 27 diyeceğiz gençler. <clears throat> <clears throat> Şimdi Nurcan ve babası var. Nurcan 11, babası 40 yaşında. Diyor ki kaç yıl sonra babasının yaşı Nurcan'ın yaşının 2 katı olacak? Şimdi T yıl sonra diyelim. Ne zaman olacağını bilmiyoruz. T diyelim. Nurcan'ın yaşı 11 artı T olacak. Babasının yaşı da 40 artı T olacak. Diyor ki babasının yaşı yani 40 artı T. Nurcan'ın yaşının yani 11 artı T'nin 2 katı olsun diyor. 2 çarpı 11 artı T diyeceğiz. Peki evet Emir doğru cevap. Irmak olmadı. Dağıtalım bunu içeri. 40 artı T eşittir 22 artı 2T olacak. Şimdi bu T'yi bu tarafa eksi atalım. Bunu da bu tarafa eksi atarsak 18 eşittir T buluyoruz. Yani biz T yıl sonu olsun demiştik. T'yi de kaç bulmuş olduk? 18 bulmuş olduk sevgili gençler. Anlaşıldı mı? Haluk'un bugünkü yaşı Vedat'ın bugünkü yaşının 3 katı. Hemen yazalım. Haluk var, Vedat var. Vedat'ın yaşına x dersek Haluk'un yaşı 3x olacak. Vedat Haluk'un bugünkü yaşına geldiğinde, şimdi bakın. Bu kalıp da çok kullanılır yaş probleminde. Biri diğerinin yaşına geldiğinde. Şimdi bu x bu 3x yaşında ya. Vedat 3x yaşında olduğunda. Yani bir gelecekten bahsediyoruz. Nasıl bir gelecekten arkadaşlar? Nasıl bir gelecekten? Kaç yıl sonraki bir gelecekten yani. Bunun yaşı 3x iken 3x olmuş. O zaman 3x'ten x çıkardığımızda 2x yıl sonradan bahsediyoruz. Yani bu gelecek dediğimiz 2x yıl sonraymış. Peki 3x yaşında olan bir kişi de 2x yıl sonra kaç yaşında olur? 3x artı 2x'ten 5x yaşında olur. Şimdi ikisinin yaşları toplamı 40 olacak diyor. Toplayalım şunları. 8x buradan 40. X de kaç gelecek? 5 gelecek. Tamam. Haluk'un bugünkü yaşını soruyor. 3x de Haluk'un bugünkü yaşı. X yerine 5 yazdık. 3 kere 5'ten 15 diyeceğiz. Evet Emir. Yeliz doğduğunda dedesi 58 yaşında. Bu ne demek? Yeliz ile dedesi arasında 58 yaş fark var demek. Yeliz bugün 14 yaşında olduğuna göre dedesinin bugünkü yaşının kaç olduğunu bulunuz. 14 yıl sonra dediğine göre yani Yeliz doğduğundan 14 yıl sonra dedesi 58 yaşındaysa doğduğunda 14 yıl sonra da 58 artı 14'ten 72 olacak. Şimdi şu soruya bakalım. 3 kardeşin bugünkü yaşları toplamı 22, annenin yaşı 38'dir. Buna göre kaç yıl sonra çocukların yaşları toplamının annenin yaşına eşit olacağını bulun. <coughs> Şimdi anne var ve 3 çocuğun yaşları toplamı var. 3 çocuğun yaşları toplamı 22, annenin yaşı 38. Şimdi T yıl sonra olsun bu durum. Annesi 38 artı T yaşında olacak. Çocukların yaşları toplamı da arkadaşlar her biri T artacağına göre 3 çocuk olduğuna göre 22 artı 3T olacak. Ve diyor ki çocukların yaşları toplamı annenin yaşına eşit olsun. Yani şu ikisi birbirine eşit olsun istiyor. T artı 38 eşittir 3T artı 22 diyeceğiz. Bunu bu tarafa atalım. 2T, bunu bu tarafa atalım. 16. T de buradan kaç gelecek? 8 gelecek. Yani 8 yıl sonra bu durum sağlanıyor.
Şimdi ne diyor? Aysun'un yaşı Vedat'ın yaşından 3 fazla, Kerim'in yaşının yarısı kadardır. Şimdi Aysun var, Vedat var, Kerim var. Şimdi Vedat'ın yaşına x dersem Aysun'un yaşı da Vedat'tan 3 fazlaysa o zaman Aysun'un yaşı x artı 3 olacak. Kerim'in yaşının yarısı kadarmış Aysun'un yaşı. O zaman Kerim'in yaşı da Aysun'un 2 katı kadar. Aysu x artı 3 dediysek Kerim'in yaşı da 2x artı 6 olacak. Üçünün bugünkü yaşları toplamı 77. Şimdi toplayalım şunları. 4x artı 9 77 olacak. Bu 9'u bu tarafa atarsak 4x buradan 68 olacak. Ve 68'i 4'e bölersek x'i de kaç buluyoruz? 17 buluyoruz. Kerim'in bugünkü yaşını soruyor. Buna biz 2x artı 6 demiştik. X'i de 17 bulduk. Yani 2 çarpı 17 artı 6, 34 artı 6'dan 40 yapacak diyoruz. Arzu ile Selma'nın bugünkü yaşları farkı 12. Arzu ile Selma'nın 6 yıl sonraki yaşları toplamı 66 olacak. Arzu Selma'dan büyük. Yani Arzu Selma'dan büyükse arkadaşlar Arzu'nun yaşına A diyelim. Selma'nın yaşına S diyelim. A eksi S 12 olacak. 12 yaş farkı 12 dediği için. Şimdi 6 yıl sonraki yaşları toplamı. O zaman Arzu'nun 6 yıl sonraki yaşı A artı 6 olacak. Selma'nın da 6 yıl sonraki yaşı S artı 6 olacak. Bunların toplamı 66'ymış. A artı S artı 12 66 oluyor. Bunları karşı tarafa atarsak A artı S'yi de 54 buluyoruz. Şimdi bunun altına yazalım A artı S'yi 54 olarak. Toplayalım taraf tarafa. Eksi S artı S'yi götürsün. 2A buradan 66. A da kaç gelecek? 33. Arzu'nun bugünkü yaşı kaçmış o zaman? 33'müş diyebiliriz. Sevim ile kızının bugünkü yaşları toplamı 49'dur. 6 yıl önce Sevim'in yaşı kızının yaşının 3 katından bir fazla olduğuna göre Sevim'in kızının bugünkü yaşının kaç olduğunu bulunuz. Şimdi bir Sevim var, bir de kızı var. Kızının yaşını sorduğuna göre x diyelim. Yaşları toplamı 49'muş arkadaşlar. O zaman Sevim'in yaşı da 49 eksi x olacak. Şimdi ne diyor? 6 yıl önce. 6 yıl önceye geldiğimizde her birinin yaşını 6 eksilteceğiz. 49 eksi x'ten 6 çıkarırsak 43 eksi x olacak. Ve kızı da zaten 6 yaş geriye gelirse x 6, 6 olacak. X eksi 6 olacak. Şimdi Sevim'in yaşı kızının yaşının 3 katından bir fazla. Yani 43 eksi x, x eksi 6'nın 3 katından bir fazlaymış. O zaman 3 çarpı x eksi 6 artı 1 diyoruz. 43 eksi x eşittir. Bunu dağıtırsak 3x eksi 18 artı 1'den 3x eksi 17 oluyor. Bunu bu tarafa attık. Artılı. Bunu bu tarafa atalım. Artılı. 4x eşittir. 43 artı 17'den 60. X de buradan kaç gelecek? 15 gelecek. Tamam. Esra'nın bugünkü yaşını Sevgi'nin bugünkü yaşına oranı 2 bölü 7'dir. Şimdi Esra var, Sevgi var gençler. 2 bölü 7'ymiş. O zaman bunun yaşına 2K dersek bunun yaşına 7K diyeceğiz.
Esra Sevgi'nin bugünkü yaşına geldiğinde, yani bir gelecekten bahsediyoruz. Ki bu gelecekte Esra Sevgi'nin 7K olan yaşına geldi. Yani o zaman bu gelecek 5K yıl sonra olacak. Yani 7K'yı da 5K eklersek 12K olacak. Peki Esra Sevgi'nin bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı 57 olacak. Yaşlarını toplayalım. 12K ile 7K'yı toplayalım. 19K 57 olacak. K da buradan kaç olacak? 3 olacak. Buna göre Esra'nın bugünkü yaşının kaç olduğunu bulunuz. Esra'nın bugünkü yaşına biz 2K demedik mi? K'yı da 3 bulduk. 2 çarpı 3'ten 6 olacak. Berkay'ın bugünkü yaşı 26, Efe'nin bugünkü yaşı M'dir. Berkay var, Efe var. Berkay'ın yaşına 26 diyoruz, Efe'nin yaşına M diyoruz. Efe 3M eksi 5 yaşına geldiğinde, yani bir gelecekten bahsediyor ki bu gelecekte Efe 3M eksi 5 yaşına gelmiş. Kaç yıl geçmiş aradan? Efe'nin o zamanki yaşı olan 3M eksi 5'ten bugünkü yaşı olan M'yi çıkaracağız. Yani 2M eksi 5 yıl sonradan bahsediyor. 2M eksi 5 yıl sonra. Yani o zaman 26'nın üzerine 2M eksi 5 mi ekleyeceğiz? 26 artı 2M eksi 5 Berkay'ın o zamanki yaşını bulmak için. Yani 2M artı 21 olacak. Berkay'ın yaşı M türünden eşitti. 2M artı 21 diyeceğiz gençler.